Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlığımız için önemli bir konu olan ilaç hakkında bilgi vereceğim. Burada ilaç hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Bu ilacı kullanmaya başlamadan önce bu kullanma talimatını dikkatlice okuyunuz, çünkü sizin için önemli bilgiler içermektedir. Eğer ilave sorularınız olursa, lütfen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Bize destek olmak için lütfen videoyu beğenirseniz memnun oluruz. İltihap giderici olarak adlandırılan ilaç grubundan bir ağrı kesicidir. Eklemlerde harabiyet ve kireçlenme, daha çok omurga eklemlerinde sertleşme ile seyreden, ağrılı ilerleyici romatizma belirti ve bulgularının tedavisi ile gut hastalığına bağlı ağrılı eklem iltihabı, akut kas iskelet sistemi ağrıları, ameliyat sonrası ağrı ve ağrılı adet dönemleri tedavisinde endikedir. Tam olarak doktorunuzun söylediği şekilde alınız. Emin olmadığınız zaman doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur. Allah şifalar versin. Geçmiş olsun.